Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir kasa açılım videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir kasa açılım videosu çekeceğim Tank Stars'la. Arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi 16 milyon 777 bin 215 paramız var. Yanında da aynı paradan var. Hile arkadaşlar. Diyorsunuz ki ya boş verin bu işi, bu hile ne işe yarayacak ki? İstediğin kadar alacaksın diyeceksiniz ama bazılarımızın hoşuna gidiyor arkadaşlar. O yüzden şöyle 90 tane şuna da verelim arkadaşlar. Şöyle sesini de verelim arkadaşlar. Ama ben bu oyunda şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sesleri kapatacağım arkadaşlar. Ki beni duyasınız. Ama sadece sizin için şöyle efektleri bir açıyorum. Arkadaşlar ses gelmiyor bana ama. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Geliyor mu gelmiyor mu? Şöyle tamam arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Blazer ateş ediyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle girelim. Arkadaşlar ilk önce Fire Chest'ten başlayalım. Zaten ondan sınırsız var. 700 bin tane. İnsanlar sıkılır diye az koymuşlar ve eksilebiliyor. Haberiniz olsun. Ama bunu bitirmek ömür. Hakikaten ömür. Ben sizin için sadece 3 tane açacağım. Evet. Tamam. Arkadaşlar para <laughs> sesini açmışım yanlışlıkla. Sadece müzik kapatacağım o zaman. Şöyle geri diyelim arkadaşlar. Şuradan da müzik açık olunca da bir şey fark etmiyormuş da. Neyse. Evet arkadaşlar 10 kere açıyorum. Açtım kasayı ama bu tekli gelecek ama şimdi kaptır diyeceğim. 10 tane bundan geldi. Evet arkadaşlar 9 tane çift dedim ve bunları verdi arkadaşlar. 10 tane Spectet şundan yani. 750 para. Ondan sonra Mark 1'e kart. Sonra 1000 dolar. Sonra 750 dolar. Sonra Collecting'e 20 kart ve bir büyüye bilmem ne bilmem ne. Neyse bunları alalım arkadaşlar. Aa, TD mi gelmiş? Hiç fark etmedim arkadaşlar.
Neyse, sonuç olarak gelmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Epic sandıktan açıyorum ve açtım arkadaşlar. Ama bununla sınırlı kalmayacağız arkadaşlar. Onu kayıt içerisinde göreceksiniz zaten. <clears throat> Özür dilerim. <clears throat> Özür dilerim. Arkadaşlar yani güzel şeyler veriyor ama benim pek hoşuma gitmedi. En iyi sandık Legend diye düşünüyorum. Ondan çok güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Abi benim ihtiyacım olan şey arkadaşlar Blazer. Altın bilmem roket savarlı tank. Hazırsanız bunu da açtım ve açtık. Evet, Blazer, Blazer. 30 tane Abrams. Sen kime sövüyorsun lan? Arkadaşlar aynı tanktan bayağı bir şey geldi arkadaşlar. Yani benim paraya ihtiyacım yok. Full kart geldi bakın. Bu milyonda bir ihtimaldir arkadaşlar. 30 tane buna. Tabi ben bunları neredeyse fulllediğim için. Altın bunlar. 30 arkadaşlar. Ben bunu o kadar uğraşmadım fulllemeye ama bu da bayağı oldu yani arkadaşlar. Bakın hala geliyor. Arkadaşlar benim bunu fullleyebilirim ha. Uy, bunu da birazcık fazla o kristal şeyini birazcık yükseltebilirim. Birazcık değil, bayağı bir yükseltelim. Bakın arkadaşlar bunu da yükseltmemişim, hala 5. Birazdan hepsini teker teker yükselteceğiz sizinle. Sonra kasa açılım videosuna devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, 20 tane bundan. Kartı gele gele arkadaşlar bak bakın arkadaşlar Atomic Shot da var. Onu yükseltmişim arkadaşlar. Bakın bunu da yükseltmişiz arkadaşlar Tiger'ın. Crossfire. Aha arkadaşlar benim bunun kartına ihtiyacım var, Blazer. Hemen arkadaşlar az kalsın <laughs> videoyu kapatıyordum, neyse. Aynen tamam. Anla arkadaşlar. Aha da şöyle yükseltmeye başlayalım. Bu 3. seviye oldu arkadaşlar. Bu 3. seviye oldu arkadaşlar. Şöyle bir şuna bakalım. Bu var arkadaşlar. Ezan okunuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar. 4 arkadaşlar, bu koydum oturacak. Bunda bir şey yok arkadaşlar. Şuna bakalım. Bu yükselmeye hazırmış arkadaşlar. 1300 canı oldu arkadaşlar. Evet, onu da bir yıldız yaptık arkadaşlar. Yükselttim arkadaşlar. Üf.
Arkadaşlar Roket Atak Iron. Ama diğerlerinin aynı oldu arkadaşlar ya. Çok bir şey değişmedi. Bunlar bir yıldız. Şu Kılıç Strike 4 oldu arkadaşlar. Ama güzel oldu. Üf, yakıyorsun. Tank level up. Arkadaşlar ben bu müziği açasım geldi. Ha. Şöyle açalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bunda varmış arkadaşlar. Şöyle bunu bir yıldız. Bunu da bir yıldız yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı geçelim ki kasa açılım videosuna devam edelim. Bu bir yıldız oldu arkadaşlar. Aa, tankımız yükseldi. Tiger arkadaşlar. Tiger'ın kartından çok gelmediği için az açıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, bunlar yıldız atlıyor. Bunları es geçmeyin. Paranız varsa yükseltin. Tankınızın parası, tankınıza upgrade edecek kadar paranız varsa yükseltin. Bakın HP'sini yükseltiyor. Sonra bakın sağ altta gördüğünüz gibi vuruşlarını açıyor arkadaşlar. Çok güzel, özel yükseltmelerini açıyor daha doğrusu da. Çok güzel bir içeriktir bu arkadaşlar. Söylemedi demeyin. Eğer böyle bir hileli oyununuz varsa Tank Star gibi. Ama Tank Star'da varsa muhtemelen kartlarınız da varsa lütfen bunu yapın. Sizi zorlayamam ama ben tercih ediyorum. Öneriyorum. Yakında Angry Birds'ün de hilelisi gelecek tabi. Aman abi çok ses yapma. Hilesi de gelecek arkadaşlar. Tabi varsa öyle bir hile. Onu da indireceğim arkadaşlar. Hepsi sırasıyla. Aa, Crystal Shot. O geldi de. Oy, bu iki yıldız. Arkadaşlar bunu da güçlü olduğu için yapıyoruz. Ve paket açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle 10'ar tane alıyorum. Şimdi Legit'ten de aldık. Arkadaşlar 10 tane açtım. Evet arkadaşlar dönüyor. Mini nükleer. Bakın arkadaşlar çok güzel kaptırdır. Sadece bir para arkadaşlar. Epic'ten. Yok, Epic değil galiba ya. Daha çok ama Blazer'da gelmiş arkadaşlar. Ne güzel. Tamam, 10 tane mini nükleer arkadaşlar. Bu atomik için iyi bir şey. Sonra ben bunu kullanmıyorum da neyse gelsin bakalım. Bunu kullandığım oluyor arkadaşlar. Oo. Altından kristal çıkartıyor. 20 tane de alev şeyinden geldi. Mark 1'den o Mark yükseldi.
Evet arkadaşlar, Tiger'a da gelmiş ama Tiger'a az gelmiş. Arkadaşlar Flickmer, Vertical Slime, aha Blazer. Arkadaşlar 10 tane yükseliyor. Evet arkadaşlar, Napalm Striker da yükseldi. Oo, her ikiden bu kadar geldiyse arkadaşlar çok güzel. Epic Crash. Arkadaşlar 1000 tane para, aman korktum. Evet arkadaşlar, 10 tane açtım. 1000 para. 15 kamikaze var mıydı ya? Galiba özel tanklarda var. Pahalı tanklarda arkadaşlar. 2 tane para. 2 tane para bir görebilir miyim? Hepsinin para. Evet arkadaşlar, 2 tane 1000 dolar ne yapacaksam artık. 2 tane 1000 dolar ve gerisi kart. Hemen şöyle bir görelim. 15 kamikaze. He, T4 kamikaze atıyor. Doğru. Neyse, kamikaze yükseltme geldi. Tiger'a da evet tam 40 yükseldi arkadaşlar. Blazer'ın ne oluyor bu? <laughs> Ben de bilmiyorum. Ve Strike arkadaşlar bunu bayağı yükselttiydik ya. T4'e bir tane daha gelmiş arkadaşlar. Frost'ta da gelmiş. Frost'un kendine gelmiş. Ama arkadaşlar ben Frost taraftarı değilim. Siz nasıl isterseniz öyle yapacağım ama ben hepsini geliştireceğim arkadaşlar. Öyle ayırt etmeyeceğim. Uf, bayağı geldi. Arkadaşlar hazır mısınız? Legendary. Efsanevi sandığı açtım. Evet arkadaşlar, açıldı. Ve 20 tane Acid Stream. 10 tane daha açıyorum. Hiç para yok arkadaşlar. Hemen görelim. Çok sabırsızım. Asit yağmuru. Stream. Asit yağmuru. 20 tane. Hunt 20 tane. 30 tane Spect. Efsanevi bu arada arkadaşlar. Tam yetti. Çok güzel. Tank geliştirmelerimizi kullanacağız. Evet, buna da geldi. Montion da. Dağ da geldi. O Montion'dan 30 tane daha geldi dağdan. 65 oldu arkadaşlar. Yes, Blazer. Tamam arkadaşlar, birazdan Blazer'ı yükselteceğim. Çok istediğim bir şeydi onu yükseltmek. Halil de geldi. Alev makineli tanka. Atomik. Radyoaktif tanka da geldi. Volcano. Alevli tanka geldi arkadaşlar. Hepsini yapacağım şimdi. Arkadaş bitmedi ya. Orbital Strike. Onu da yükselteceğim arkadaşlar. Hepsini sırasıyla. Şimdilik.
En baştan başlayalım arkadaşlar. Buna geldiydi arkadaşlar. Yani yükseltmezsek olmaz. Hemen şöyle. Şöyle bir daha. Tamam. Evet arkadaşlar, bu iki seviye oldu Hans. Hans. Rapid Fire ona da geldi. 2 yıldız. Evet arkadaşlar. Şimdi ve Strike'ı yükselttik arkadaşlar. Hemen şöyle şuna geçelim. Arkadaşlar, Volcano yükseldi. 2 yıldız oldu arkadaşlar. Güzel haber demek. Şöyle Blazer. Arkadaşlar, şimdi Blazer'ı yükselteceğim. Uuu, Finkle. Uuu, 4 yıldız. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Ve 5000 elmas mı oluyor? Ne oldu? Arkadaşlar, levelini fullledim. Blazer'ın levelini fullledim arkadaşlar. Dünyada bir ilkim diyeceğim de değilimdir ya. Neyse, Blazer'ı fullledik arkadaşlar. Armaya bakar mısınız? Çok şekil. Acaba mezardaşımız da nasıl? Onu hiç merak etmiyorum. Söyleyeyim. Arkadaşlar, bunu da yükselttim ve Touch. Orbital Strike arkadaşlar 2 oldu. Orada 13 dakikadır yayındaymışım. Tank level atladı arkadaşlar. Mark. Bu da az kaldı. Bir tane daha geliştirme, o Blazer gibi olacak. Ha, Kamikaze. Kamikaze'yi eşleştirelim. Aynen Tiger level atladıydı. Aa, bakın bu da touch oldu arkadaşlar. Bayağı da sesi var ya. Arda gidiyor ama var. Arkadaşlar, Assist Range'i de aldım. Weapon Level Up Damage. Arkadaşlar, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Denemedim de daha doğrusu. Bilenler yoruma yazsın. Bizzat yorumlara bakacağım. Weapons Level Up. Arkadaşlar, güzel. Aman aman. Abimizin sesi birazcık fazla. Şöyle hemen uf uf atladı 1400.
Tamam sensin ya, sus. Earth Tomb. Dünya bombası. Arkadaşlar aman abi çalışma. Gözünü seveyim çalışma. Arkadaşlar Blazer'la bir maça girelim mi? Ha, ne diyorsunuz? Öyle online kişilerde bir maçımıza girelim. Anda girdik. Arkadaşlar girmemizle korkup çıkması bir oldu.
Our superiority is undeniable.
Arkadaşlar biz proyuz. <laughs> Oyuna başlarken adam öldürüyoruz. Arkadaşlar bunun hileyle benim hilemle bir alakası yok. Tamamen kendi kendine çıkmıştır. Onlar kendi kendine çıkıyorlar böyle gördükçe. Bakın arkadaşlar player. Aa, bu sefer korkmadı, maça başladı. Oyunu bilmediğindendir ya. Neyse. Sen beni vuramadın şimdi onunla. Neyse.
Missiles away.
Gönderdim arkadaşlar. Evet vurdum. O bana vursa zaten canım gitmez. <laughs> Yani gitmez. Bakar mısınız armaya? Vuramadı ki. Ne kadar noob oyuncu. Bum. Ağzının ortasına çaktım. Amanın kutu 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 diye koşuyor arkadaşlar. Yetişemedin mi? Yazık. Neyse. Nereye ateş ediyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Selamun aleyküm diye çıkacağım şimdi karşına. Aleyküm selam. Alacak kaçacak şimdi. Hop. Ben kaçar. Ne aldın acaba? Çok merak ediyorum. Bir şey almamış. <laughs> Ay korktu. Al.
Missile released.
Tek attım arkadaşlar. Hatırlarsanız bu az önce bunu öldüren şeyi attığımızdaki mermiyi 4 yaptıydık. Online'a bir daha girelim. Bakalım çıkacak olacak mı arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Player player. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar isim değiştirmek nasıl oluyor onu bilmiyorum ben bu oyunda. Ama öğrenirim. Arkadaşlar biz bunları ya. Bunlar da mı hileli? Arkadaşlar yani online giriyorum da bunlar da mı hileli bilmem. Baksanıza. Adam gümüş. Üf, arkadaşlar adam bekliyoruz ya. Korkudan çıkacağım şimdi. Arkadaşlar yere bakıyor. Aa, çıktı la.
Çok bağırdınız, çok bağırdınız. Oğlum herkes mi korkuyor? Arkadaşlar bu nedir ya? Herkes benden korkuyor. Friend ODC'de 2900. Bu direkt çıkar arkadaşlar.
Missiles away.
Attım arkadaşlar. Ne olduğunu anlamadım. Bakın arkadaşlar, bu hileli galiba. Bakar mısınız? Obsidyen sıkan bir silah var. O beni vurur yalnız. Dedim oha. Arkadaşlar bayağı yükseltmiş. Oraya bir daha inmem. Selamünaleyküm. Vurdum arkadaşlar. Aynen orada dur bak. Çok güzel yerde duruyorsun. Ha o beni vurur. Gerçekten vurur ha. Tepeye çarpar beni vurur orada. Keçi ateş edecek neredeyse ya. Hortum bana ne yapacak oğlum? Canım fazla diye çok gelmeyin üstüme ya. Tamam Fatih olabilirim eyvallah da. <laughs> O kadar da değilim yani. Kesin bunda öleceğiz arkadaşlar. Friend agulu gulu diye yazıyor ama. Of, 2 kilometre geri kaçtı adam. Arkadaşlar oyuna bir şeyler oluyor. Adamın içine şeyden kaçtı. Sıçtık. Aa iyi oynuyor ama bak. Çıkabilir miyim? Serbest. <gasps> Ayvayı yedik. Hakikaten böyle hapur hapur yedik şimdi. Ama vurursa öldürürüm. Tam da vuramadım ki. Adam direktif sıkacak ya. Bay bay arkadaşlar, öldük. Bu adam bayağı geliştirmiş kartlarını. Aynen atom bombasını attı. Eyvallah yani Fatih geldi. Sus lan. Allahu Ekber. Duyduktan sonra kalp krizi geçirecek gibi oluyorum. Arkadaşlar online'a devam. Bir şeyler yazmış yazmış da Fatih olamamış. Ağzının ortasına çakarım oradan. Ay. Aynen yaklaş yaklaş da benim alanıma gir. Arkadaşlar müzik var. Sen benim... Oha!
Arkadaşlar felaket vurdu. Ben şunu direkt atayım.
Missiles away.
Arkadaşlar beynime oturttu. Var ya, içimin yağları eridi arkadaşlar. Kendime vurdum. Kendime vurdular. Benim içimin yağları eridi. Adam bir vuruşa arkadaşlar. Bir vuruşa. Uy, gördünüz mü? Mezarı gördünüz mü arkadaşlar? Güzel mezarmış benimki de. La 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 la. Ay ay. Bakalım daha var mı? Aa dur. Cancel diyecektim ya. Bu ismimi nasıl değiştiriyorum ben bilmiyorum. Çıkacaksın mı? Çıkma. Kapışalım azıcık. Diğerleri Fatih sanki. Böyle bir respawn sıkıntısı var. Ya benim internetimden kaynaklı ya onların internetten kaynaklı arkadaşlar. Adam direği kırdı la. Evet arkadaşlar, boş boşuna onu bekliyoruz. Hadi atacaksan at gari. Attı ama ne güzel attı be. Beynime yediğim. Arkadaşlar bunların vuruşları niye bu kadar yüksek ya? Arada hilelilerle giriyorum da vuruş güçlü hilelerle mi giriyorum ben ya? Baksana adamın canı çok az. Ama adam koydu mu yarı canımı alıyor ya. Bir de sözde Fatih'im. Uf, beynime yedim. İyi bak, bunu çok hilelememiş. De. Aa bak, bunun icabına bakar. Kusura bakma be.
Get wrecked.
Get wrecked. Neyse arkadaşlar, o isim değiştirme olayına da bakalım. Hem siz de öğrenmiş olursunuz. Şöyle girelim. Diye bir şey bastım ama farklı yerlere girdi. Restore dedim arkadaşlar. Arkadaşlar isim değiştirmek bir muamma. Acaba tankın ismini değiştirebiliyoruz mu? Evet, ben Fatih'im, karşımdaki Gümüş. PUBG oynayanlar bilir bu arada.
<clears throat> Ayarlıyor arkadaşlar. İki tane beynime verdi. Şöyle çıkalım da insan gibi kapışmamız olsun. Acaba nasıl yapmış? Arkadaşlar garanti hile ya. Player player'dır ya, değil mi? Garanti hile. Fatihlerle kapışıyorum ama adamlar hala hile. Ağzıma oturttu yalnız. Vuramayacağım belli arkadaşlar. Şöyle yaparım. Ben. Bizzat ben. Şöyle küçültür. Kendime vururum. Sonra geri kaçarım arkadaşlar. O tepeye yaklaşır. Aynen öyle yaklaşır. Dip dibe gireriz. O benim kafama ateş eder. Ben ölmem. Ben onun kafasına ateş ederim. O ölür. Arkadaşlar Allah rahmet eyleyebilir. Oha. Ne sıktın lan? Evet. Evet arkadaşlar, düz duvarda Spider-Man olmuşum. Haberim yok. Arkadaşlar Allah rahmet eylesin diyelim, ne diyelim. Yapabileceğimiz bir şey yok. Adam beynime bombayı vurdu. Neyse arkadaşlar, can sağ olsun. O mezarımız da harbiden güzelmiş. Aman abi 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 abi, tamam sensin sensin sensin. Allah'ım ya, korkuyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Daha fazla Tank Stars videosu istiyorsanız, hileli istiyorsanız mesaj atmayı, <laughs> mesaj diyorum ya, yorumlara yazmayı unutmayın. Beni takip edip beğenirseniz videoyu çok sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Instagram hesabım iyice Musa. Seviliyorsunuz. Şuradan abone olup da like atarsanız çok sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar.